Evet, okula hoş geldin programı, Ramazan programı yapıyoruz. Mustafa'cığım ne söylemek istersin?
Hocam şöyle bir şey söylemek isterim. Ee, şu an çok güzel ortalığı diziyoruz. Güzel olacağına da inanıyorum.
Onu çok yırtmasan da biz çünkü sonradan da kullanacağız ya, onun için. Sana zahmet olmazsa ama paketin şuradan açılıyormuş ya, bak ne güzel çık.
Şöyle şeyini aç. Aa, buradan açacağız gerçekten.
Evet Mümtaz, sen ne söylemek istersin? <laughs> Evet, Emirhan burada çok güzel bir işle uğraşıyor. Emirhan, ne hazırlıyorsun dostum?
Vallahi hocam süs hazırlıyorum ne yazık ki.
Evet.
<laughs>
Ne yazık ki mi?
Evet.
Neden öyle bir şey söyledin?
Hocam çok zor.
Zor mu?
Bir tanesi
Evet, ne, ne yapıyorsun? Evet Musa'cığım, sen ne söylemek istersin?
Eyvallah.
Vallahi yoruldum ya. <laughs> Yoruldun. Evet. Şöyle biraz sonra şuradan şöyle perde çekeceğiz ve perdemizi süsleyeceğiz. Ee, şöyle sahnemizin arka planı bu şekilde.
Perdeyi de ben tutacağım. Evet.
Ee, şurada bir konuk olacak. Şurada bir konuk olacak şekilde bir çalışma yapıyoruz. Şuralar evet, dekorumuz. Dekoru tabi arkayla birlikte bütünleşince göreceksiniz. Evet, bu şekilde. Şurada da bir dekorumuz var. Tabi şuralarda bir şeyler olmayacak. Oralarda güzelleştirmeye gayret ediyoruz.
Hocam.
Evet, sahnemiz şöyle şekilleniyor. Buraya bir tane daha dekor koyduk. Şuraya bir dekor daha koyduk ve üzerine kitaplar koyduk. Şu şekilde. Yavaş yavaş şekillenmeye başlıyor. Dediğim gibi birazdan şu arka plana şöyle boydan boya buraya da bir perde asacağız. Perdenin üzerine ışıklar, yazılar inşallah daha güzel olacak. Evet Mustafa, yukarıda ne yapıyorsun?
Hocam şimdi bunları teker teker bir tane buraya bir tane buraya şekilde bunun gibi bir şey. Asacağım bunları. Çok güzel bir dizilimi yapıyoruz şu an. Çok memnunum halimden.
Memnun musun?
Şuraya gördüğünüz gibi şu şekilde.
Evet. O ne işe yarıyor?
Bunu asıyorum şimdi. Ee, bunları şimdi süslemeleri asacağız bunlar. Teker teker.
Ha. Ha, şuradaki süslemeleri.
Evet hocam oraya.
Ha, bunları asacağız.
<clears throat> Evet evet.
Mustafa, senin kafan çalışıyor maşallah.
Ya maşallah işte büyüdük ya.
Büyüdün mü?
Tabii ki de. O belli.
Aferin. Evet Mustafa'cığım, ne düşünüyorsun?
Evet. Biraz şöyle.
Nasıl olmuş sahnemiz?
Hocam bence çok güzel oldu.
Süslerimiz çok.
Çok beğendim.
Bence süslerimiz süslerimiz çok güzel.
Kendim yaptım diye değil. Gerçekten yani mükemmel bir şekilde oldu.
Evet, şurada hilalimiz de var.
Dostum şunlar da benim kardeşim benim.
Evet, nasıl olmuş buralar?
Ee, Ramazan ruhuna yakışır çok güzel bir şekilde hazırladık. Yani elimizden geleni yaptık bu şekilde.
Evet.
Süsledik, astık bunları. Bu şekilde süslemeler güzel gerçekten.
Süslemeler güzelmiş.
Evet, süslemeler gerçekten Ramazan'a yakışır bir şekilde çok güzel süsledik.
Bu şekilde hani ayarladık.
Programa uygun bir şekilde gayet güzel bir dizayn edildi.
Hepimizin eline sağlık.
on bir ayın Sultanı Ramazan.
Ne benziyor temiz?
Kafa patladı.
Evet Mustafa'cığım.
Evet hocam, şu an eee, bütün sahneyi bitirdik.
Ne düşünüyorsun? Ne yaptın?
Çiçeklerimizi ekledik, yerler süpürüldü. Her şey güzelce dizayn edildi. Eee, hoş geldin Ramazan programımıza. Yarın hazırız. Bir de ışıkları kapatıp göstermek istiyorum ben kendimi.
Tamam. Ben de şu yaptıklarını bir çekeyim. Oo, burada çok güzel bir hoş geldin Ramazan yazısı görüyorum.
Evet hocam, onu Musa ve Baygel'in arkadaşımız ayarladı.
Evet.
Onu şeyle.
Onu yukarı çek kaldı. Evet, gerçekten çok güzel süslemeler yapmışsınız. Evet. Işık. Oo, oraya led de döşemişler. Çok güzel.
Kapat bakayım ışığı.
Oo, harika görünüyor.
Evet, bu şekilde güzel bir hazırlık yaptık. Yarın programa Evet, yarın programa çok güzel bir şekilde hazırız.
Işığı açabilirsin. Peki Ramazan için bir temennin var mı?
otuz gün boyunca orucumu tutmayı düşünüyorum. E, teravih namazlarına gitmeyi düşünüyorum. Tövbe istiğfar gibi şeyler. Bu şekilde.
Abdestli Hoca T V'de
Evet, Abdestli Hoca T V kanalına abone olmayı unutmayın. Videolar, videolarımıza da like atın. Bu şekilde güzel bir hazırlık yaptık. on bir ay Sultan Ramazan.
elinize sağlık.
Ne demek, ne demek, ne demek.
Tarihin derinliklerinde kaybolmuş hikayeleri dillendirir sözler. Her kelime bir kervan gibi yola çıkar. Gönülleri aydınlatır, karanlıkları dağıtarak. İslami bir çağrı yükselir yüreklerden. Gönül
Neyledim derde giriftar. Nefsime.